Ad Blue nedir? Aracınızın verdiği Ad Blue hatasının çözümü, hepsi bu videoda mevcut. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Ad Blue bir çözeltidir ve saf su ile üre karışımından oluşur. %32 temizlenmiş üreden oluşan demineralize edilmiş su katılarak elde edilir. Dizel araçlarda dışarı salınan zararlı gazları en aza indirip daha temiz bir hava için kullanılan için bir dizel egzoz sıvısıdır. Dizel araçların egzoz emisyonlarını en aza indirmek için üretilmiştir. Peki ya aracınız Ad Blue hatası verirse ne olur? Genellikle 2022 model ve üstü araçlar AdBlue'yu kontrol ettirin tarzı hatalar verebilir. Bunun sebebi Ad Blue seviyesinin düşmesidir. AdBlue'lar çoğu benzinlikte bulunur. Ad Blue temin edip aracınızın genellikle benzin kapağı yanındaki Ad Blue girişine doldurun, sonrasında marş basın, araç yine aynı hatayı verecektir. Kontak kapatıp 3 ila 5 dakika arasında bekleyip keyifle sürüşünüze devam edebilirsiniz. Eğer Ad Blue doldurma işlemi gecikirse motoru kontrol ettirin uyarısı alırsınız. Fakat söylediğim işlemleri yapmanıza rağmen araç uyarılara devam ediyorsa servise gitmeniz önerilir. Emeklere karşılık abone olmayı unutmayın. Saygılar.